Ee, böyle haftalardır çeşitli konularda sizlere ulaşmaya çalışıyoruz aslında e, <laughs> üniversitemiz nezdinde ve enstitümüz nezdinde. Ee, ben de Üsküdar Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Ee, sevgili Gökmen Hocam'la enstitü müdürümüz çalışmaktayız, sevgili Büşra ile. Ee, ve umarız e, bu çalışmalar kapsamında sizlere bir nebze e, dokunabiliyor oluyoruzdur. E, çocuklarınızla olan ilişkilerinize e, bir nebze dokunabiliyoruzdur. Tek dileğimiz bu aslında. E, ben de bu akşam sizlerle ergenlerle iletişim e, üzerine aslında bir takım şeyler paylaşıyor olacağım. E, tabii baktığınızda aslında her tarafımız iletişim ve <laughs> ilişki üzerinden ilerliyoruz yaşamımızda. E, pek tabii e, bu ilişki ve iletişim olayını aslında ne kadar erken e, çocuklarımızla daha sağlıklı bir biçimde e, başlatabilir ve sürdürebilirsek, onların da sağlıklı birer yetişkin olmasını sağlayabileceğimize de inancımız tam. Bu dönem aslında kişinin nasıl yaşadığına göre e, <laughs> şekillenecek bir dönem. Yani zor olabilir ya da çok sorunsuz, böyle çok yumuşak geçişle devam eden bir dönem de olabilir. Kimi çocuklar e, genç yetişkinliğe doğru ilerlerken, şu tam olarak çocuklarınızın yaşadığı dönemden geçerken bir parça stresli, kimi zaman acı çektikleri, kendilerince zor bir dönem olarak karşılayabilir, geçirebilirler. E, kimi e, çocuklarımızda yavaş ve sürekli gelişim geçiren ergenlerdir. Yani çatışma ve stres yaşamadan aslında huzurlu, sakin bir şekilde bu yaşamı sürdürebilirler. Bazıları da çok daha bilinçli davranarak aslında başlarına gelebilecek, karşılaşacakları krizlerin üstesinden son derece ustaca gelirler. Şimdi tüm bunları konuşurken aslında sağlıklı gelişimin diğer insanlarla ilişki kurmamıza ve iletişimde olma yeteneğimize bağlı olduğunu da söylemeden geçemeyiz. Neden çatışırlar aslında? Ee, annem babam her şeyi bilir düşüncesi artık biraz daha annem babam nereden bilecek? Onların dönemi geçmişte kalmış. Ben onlardan daha iyi bilirim yani sonuç olarak, değil mi? Teknolojiye daha uyumluyum, her şey daha farklı. Aslında söylemek istediği şey, ben sizden farklıyım. Bunu göstermek istiyorum. Ya ne olur bunu bir görün. Yani e, siz de aslında anne babanızdan farklıydınız. Ben de sizden farklıyım. Sizin olmamı istediğiniz kişi değil, kendi istediğim kişi olmak istiyorum. Temel olarak bunu demek istiyor aslında o yukarıda sanki bize karşı geliyormuş gibi söylediği cümleyle. Ve biraz daha mahremiyetine saygı duyulmasını istiyor.
E, şimdi bugün yetişkinler olarak bizler de evli bile olsak aslında kendi özel alanlarımızın olmasını istiyoruz. Çünkü e, bireyin birey olarak mahremiyetine saygı duyulduğu takdirde o da diğerlerine daha anlayışlı, daha saygılı e, olarak ilişkilerini sürdürmektedir. Eğer ki e, mahremiyete saygı duyulmuyorsa ergen bireyde de maalesef örneğin odasına girilmesiyle yönelik olarak son derece e, öfkeden ziyade saldırgan bir tavırla, bir şiddetle karşı karşıya kalabiliriz maalesef. Burada e, sınırlarını koymaya çalışıyor aslında. Yani benim alanım bu. Bundan içeriye lütfen gelme. Çünkü benim özel alanım orası. Belki diyebilirsiniz ya ne özel alanından bahsediyor? Yani bizim alanımız mı vardı ki? Ya da bizim alanımız mı var şu an? Biz her şeyi onlar için yapıyoruz. Haklısınız. Bence de ebeveyn olarak her şeyi çocuklarımız için yapıyoruz. Ama hepimizin aslında e, o sınırları bilmeye ihtiyacımız yok mu? Kimi zaman birileri bize davrandığı zaman, hakkımızı savunamadığımız zaman, o sınırlarımızı esnetip, esnetip, esnetip herkesi böyle içeriye aldığımız zaman daralmıyor muyuz? Bunalmıyor muyuz? Öf yeter artık demiyor muyuz? İşte çocuklarımız aslında bu gibi süreçlerle karşı karşıya kalmasın diye şimdiden o sınırları bize koysun ki diğerlerine o sınırlarını nasıl koyacağını çok iyi bilsin. <coughs> Ve iletişimi engelleyen nedenlere gelmiş olduk. Şimdi eğer çocuğumuzla kurduğumuz ilişkide ya da diğerleriyle kurduğumuz ilişkilerde bir değerlendirecek olursanız, bu unsurları kullanıyorsanız maalesef bunlar iletişimi engelliyor ve çatışmalara neden oluyor. Örneğin emir vermek veya bir e, tehditkar e, üslupla iletişim kurmak, sürekli bir öğüt verme halinde olmak ya da yargılamak, hep eleştirmek. Eleştirmek güzel bir şey aslında aynı zamanda sevgili velilerimiz. Yani yapıcı eleştiriler son derece iyidir ama acaba biz bunu hangi noktada yapabiliyoruz? Biraz bunu değerlendirmek, alay etmek, ilgiyi başka yere çekmeye çalışmak sürekli, gücenip incinmek, bu şekilde davranıyor olmak, ee, telkin edip avutuyor olmak, aslında esas meseleyi, esas nedeni konuşmamak, değil mi? Peki sağlıklı iletişim için iletişim kurma tarzınızda ve tutumlarınızda belirli değişiklikler yapmamız şart. Önce aslında anne baba olarak kendimize dönmemiz şart. İyi bir dinleyici olursanız o da sizi dinleyecektir. Şimdi zaten Belki de hepimiz dinlenilmiyoruz diye muzdaribiz şu hayatta. Kimse bizi dinlemiyor. Herkes bir şeyler anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Peki bizi dinleyen var mı? Yok. O yüzden birileri bizi dinliyorsa ne mutlu bize. Ve biz de özellikle çocuğumuzla kurduğumuz e, ilişkide ne kadar iyi dinleyici olursak o da kendisini e, anlaşıldığını hissedecektir. Ve bu doğrultuda bize çok daha rahat e, açılarak bizimle bir takım bilgileri çok daha kolay paylaşacaktır. İletişim halindeyken başka bir şeyle meşgul olmamalısınız. Yani çocuğunuzla iletişim halindeyken e, herhangi bir konu üzerine konuşurken telefonunuza bakmamalısınız. Ocaktaki yemeği karıştırmamalısınız. E, çamaşıra, e, makineye çamaşırları sıkmaya çalışmak veya asmak gibi eğilimlerde bulunmamalısınız. Bunları aynı zamanda kendime de söylüyorum. Çocukla iletişim halindeyken göz göze olmamız gerekir. Tam olarak ona odaklanmamız gerekir ki ne istediğini anlayalım. Ve o da desin ki beni anlayan, beni dinleyen bir annem, babam var, birileri var. Ebeveyn olarak kendi duygularımızı kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Ee, buralarda belki sevgili velilerimiz biraz e, stop e, teknikleri ve nefes tekniklerini devreye sokmakta fayda var. Stop derken ne diyorum? Şunu diyorum aslında. Diyelim ki iletişim halindeyiz. Fakat bu iletişim bir baktınız çatışmaya dönüyor. Yani bir e, sert tartışmaya doğru e, dönüşüyor. Burada biraz önce dedim ya, o yükselen duygunuz ne? Yani bir kızgınlık, bir e, öfke, belki bir saldırgan, bir şiddet eğilimi göstermek üzeresiniz çocuğunuza. E, burada kendinizi fark edip aslında hemen o odadan dışarı çıkmak, gidip bir bardak su içmek, gidip ellerinizi yıkamak aslında stop tekniklerindendir. Veya camı açıp şöyle bir e, iyilikleri alayım, içimdeki kötülükleri bırakayım diye derin bir nefes e, vermek aslında bir parça, e, bir beş dakika sonra aslında çocuğunuza çok daha sakin ve dengeli davranmanıza destek olacaktır. Bunu yapın, bu teknikleri uygulamaya gayret edin. Ee, diğer ilişkilerinizde de, çocuğunuzla birebir olan ilişkinizde de. Ve iletişim halindeyken ergen <coughs> bireyin beden dilinde gözlemlemelisiniz. Ne hissediyor? Bazen e, biz farkında olmadan son derece otoriter, böyle e, kızgınlık halinde bir iletişim e, kuruyoruz çocuklarımızla. Ve bir bakıyoruz ki aslında bedeni titriyor, eli titriyor, yani bir korkulu hali var. E, veya belki de çok rahat, bizi hiç dinlemiyor. Belki de bu duruşunu anlayacaksınız. Ama bunu bir anlamaya gayret edin. Bunu anlarken kendi bedeninizde de neler oluyor? Buna da mutlaka dönün. Ateş mi basıyor? Bir fenalık mı geliyor içinize? Ee, ya da çok daha sakin ve huzurlu mu kuruyorsunuz bu iletişimleri gibi.
Ee, evet, kendini tanımaktan zaten temel olarak bahsettik ve empati e, kurmanın öneminden. Yansıtıcı sorular dediğimiz bir takım sorular vardır. Ee, özellikle iletişim halinde konuşurken çocuğumuzla. Ee, onu daha çok anladığımızı da gösterir. Ona ayna olduğumuzu da gösterir. Bunu mu ifade etmeye çalışıyorsun diye yaklaştığınız zaman aslında onu tam olarak anladığınızı ifade ettiğinizi belirtmiş olursunuz ve onu rahatlatmış olursunuz. E tabi burada e, kullandığımız sen dili, ben dili üslupları var. Yani daha çok ben dilini kullanmalıyız. Ben dili derken şundan bahsediyorum. E, çocuk gibi davranıyorsun, beni dinlemeliydin dediğinizde aslında onu suçluyorsunuz. Her şeyi onun üzerine yüklüyorsunuz ve bütün olanların sebebini de o olarak görüyorsunuz. Halbuki sırtını dönüp gittiğinde kendimi çok üzgün hissediyorum. Ben annen olarak kendimi üzgün hissediyorum. Hem burada duygumu paylaşıyorum hem de önce bir kendi üzerime alıyorum ki o yelkenler bir insin, karşımdaki bir rahatlasın. Ondan sonra ben sağlıklı bir iletişim kurayım. Veyahut da haber vermeden geç saate kadar dışarıda kaldığında ben çok endişeleniyorum. Sence bunu nasıl çözebiliriz? Yani onu da olaya dahil ederek aslında bir çözüm arayışı içinde olduğumuzu göstermek gibi. Bir parça su içeceğim. Ve e, bir problemi konuşurken konuşma genellikle sonradan çok pişman olacağımız bir konuşmaya dönüşebilir eğer bir problemi konuşuyorsak. Burada öfke kontrolü en önemli şeydir. İşte nefes tekniklerini, stop tekniğini, kendinizi tanımayı bir ebeveyn olarak aslında ortaya koyarsanız burada çok daha iyi yol alabilirsiniz. Ve burada duygularımı seninle paylaşmak istiyorum çünkü ilişkimize değer veriyorum. Olayları yanlış algılamış veya yanlış yorumlamış olabilirim. Yani bakın sevgili velilerimiz, böyle konuştuğumuz zaman e, kendimizden ödün vermiş olmuyoruz. E, çocuğumuz karşısında küçülmüş olmuyoruz. Aksine ona değer vermiş oluyoruz ve onun da değerli bir birey olması için elimizden geleni yapıyoruz. Tek amacımız bu aslında. Ve endişelerimizden bahsederken de sizi üzen olaya odaklanın ve sakın daha önce yaşadığınız benzer olaylardan bahsetmeyin. Geçmiş olayların tekrar gündeme getirilmesi bu olayın da çözümsüz olmasına neden olur. Yani e, Geçmişte yine belki bu olay veya durum benzeri bir şeyler yaşanmış olabilir ve hatta ilişkide olabilir. Zaten geçmişte de böyle davranmıştım, bak şu şekilde olmuştu da zaten o yüzden şu anda bunu yaşıyoruz gibi e, söylemler maalesef çok çatışmaya e, vardıracak söylemlerdir. Bunlardan kendimizi geri tutmaya gayret edelim, anlamaya çalışalım. Evet, daha çok sakinleşince konuşmayı e, tercih edelim. Çünkü e, burada bir kimlik arayışında olan e, bireyden bahsediyoruz. Kimlik yerleşiminde bizim bu davranışlarımızın hepsinin son derece etkisi olacak. Genelde dengeli davranmak, öfkeyi yönetmek üzerine çalışmak, duyguyu anlamak üzerine çalışmak, onun kimliğinin sağlıklı bir şekilde yapılanmasına da destek olacaktır. Yani sonuç olarak biz de ebeveyn olarak her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Değil mi sevgili veliler? Bizim de eksiklerimiz var, yaptığımız yanlışlar var. Ki bir anne baba olarak ben eminim hepimiz çocuğumuzu en iyi şekilde yetiştirdiğimize inanıyoruzdur. E bunun için gayreti de gösteriyoruzdur ama e, ben kendi adıma eminim ki mutlaka yaptığım yanlışlar var, hatalar var. Bunları fark etmeye çalışıyorum. Sizler de fark etmeye gayret edin. Eğer iletişim kurmak istemiyorsa e, buralarda zorlamayalım, alan bırakmaya çalışalım ve e, onun çok önemsediği bir olayı önemsizleştirmeyelim. Çünkü onun için çok önemli. O nedenle çok da üzerinde durma biraz sonra geçer gibi sözler yerine kötü bir gün geçirmişe benziyorsun şeklinde yaklaşmak aslında onu anlamaya çalıştığımızın bir göstergesidir. Yani ben buradayım ve seni dinlemek istiyorum aslında sadece. Ve önerilerimiz: birlikte zaman geçirin, sohbet için zaman ayırın. Elbette günün koşturmacası hepimiz için son derece fazla. Ama bu koşturmacalarımız arasında belki bir on beş dakika onun için çok kıymetli olacaktır ve tabii ki bizim için. Ve sinirliyken asla tartışmayın, sakinleşmeyi bekleyin. Daha sonra davranışlarıyla ilgili konuşun. Yani onun kişiliğine yönelik aşağılayıcı, eleştirici, yargılayıcı asla olmayın. Okul ve okul dışında çeşitli faaliyetlere katılmasını teşvik edin ki özellikle bu dönemdeki çocuklarımızın e, spor yapması en önemli e, noktadır. Umarım bu pandemi bir parça daha <laughs> dengelenirse çocuklarımız bu yaşamlarına da geri dönebilirler. Hareket etsinler ki hem beyin e, hem beden e, sağlıkları iyi bir şekilde devam edebilsin. Kariyer, e, kariyer hedefleri ve seçimleri konusunda da destek olmaya gayret edelim. Elimizden gelmiyorsa, yönlendiremiyorsak da burada ilgili yerleri bulup desteklemeye çalışalım.
İşbirlikçi yaklaşım, biraz önce bahsettim. Yani birlik ve beraberlik içinde birbirine güvenen ebeveynler, çocuklar ve birbirimize güvenen bir aileden bahsediyoruz aslında. Haklarımızı korumaktan bahsediyoruz. Birbirimizin hedefleri için çabalamaktan bahsediyoruz. Ve e, onların itirazlarına rağmen aslında arkadaşlarının kimler olduğunun ve neler yaptığının farkında olun. Ama onları rahatsız ederek değil, onların sınırlarına girerek değil. Daha çok e, bu hususta da işbirlikçi olmaya gayret edin. Yani onunla beraber hareket ettiğinizi anlasın. Evet, pozitif disiplinden yana olun derken de aslında e, elbette belki e, her ortamın, kurumun olduğu gibi ailemizin de kuralları vardır. Fakat bu kuralları hepimizin uyacağı ve hepimizin e, birlik, beraberlik ve güven ortamında birbirlerine saygı çerçevesinde yaşayacağı bir ortam olarak şekillendirmek üzerine uygulamalıyız. Anlaşılmanın çok önemli olduğundan bahsettik. Çünkü onlar anlaşılmak istiyorlar aslında ve genelde bundan muzdaripler. Beni zaten anlamıyorlar diye bırakıp gidiyorlar. Ee, başkalarının yanında asla uyarmayın ve öğüt vermeyin. Bir de en temel şey kıyaslamayın. Sakın bir diğer arkadaşıyla kıyaslama yapmak onu son derece e, kırmakta, üzmekte. E, şöyle söyleyeyim size, bugün üniversite öğrencilerimize, e, lisans, lisans öğrencilerimize bile ders verdiğimizde hepsi bundan muzdaripler, biliyor musunuz? Beni çok e, kıyaslardı kardeşimle veya mahallemizdeki şu arkadaşımla. Yani bakın kaç yaşına gelmiş artık bireyler hala bu durumdan şikayetçiler. Bağımsız hareket etme konusunda aslında e, onu destekleyerek aynı zamanda bağımsızlığın sorumlulukları almak olduğunu da ona öğretmeliyiz. Çünkü bağımsızlık demek eve geç saatlerde gelmek, istediğini yapmak demek değildir. Bağımsızlık tıpkı küçük bir çocuğun ilk defa tuvaletini kendi kendine yapıyor olması olduğu gibi bir ergenin de yapabileceği, alabileceği sorumlulukları yerine getirmesidir. Ve e, lütfen bir anne baba olarak en büyük destekçisinin bizler olduğunu unutmayalım. Eğer ki çatışmalarımız e, giderek artıyorsa, birbirimize saygımız kalmamışsa ve bunu yapılandıramıyorsak, öfke nöbetleri ortaya çıkıyorsa, aşırı bir güvensizlik ortamı varsa ve hatta e, çok daha abartılı olarak bambaşka durumlar yaşanıyorsa lütfen e, destek almaktan da